Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün altıncı sezon on birinci bölüm olan Revelator bölümü sonrası hayranların çok dikkatini çeken bir detay ve bu detaydan yola çıkarak ortaya atılan ilginç bir teori hakkında konuşacağız. Bu teori özellikle yapımcıların son zamanlarda yaptığı açıklamalarla da oldukça örtüşüyor. Revelator bölümü zaten harikaydı ve içinde birçoğu ipucu barındırıyordu. Fakat bölümü tekrar tekrar izleyince fark ediyoruz ki gördüğümüzden çok daha fazlası varmış. Özellikle Marinette ve Adrien'ın ilişkisine dair bazı önemli noktalara değineceğiz. Neyse, hazırsanız teorimize ve videomuza geçelim. İlk olarak şuradan başlayalım. Bu teori nasıl ortaya çıktı ve bu teorinin şekillenmesini sağlayan o detay neydi? Revelator bölümünün başlarını hatırlıyorsunuzdur. Plajda geçen bazı sahneler vardı. Bu sahnelerde Adrien'ın Marinette'e dondurma almasını hatırlarsınız. Bildiğiniz gibi mucize evreninde dondurma önemli bir detaydır. Çünkü herkesin yediği dondurma onun partnerini ve kaderini temsil eder. Yani dondurmaların renkleri ve kombinasyonları karakterlerin ilişkilerine dair ipuçları veriyor. Başlangıçta bu sahnede her şey normal görünüyordu. Fakat bir anda dondurmalar yere düşüyor. İşte burası her şeyin şekillendiği nokta. Hayranlar dondurmaların yere düşmesine bayağı bir anlam yükledi. Dondurmaların yere düşmesi Marinette ve Adrien arasında bazı sorunların olacağına dair bir işaret. Bildiğiniz gibi ikisi de hala birbirlerinin kimliklerini bilmiyorlar. İlişkilerinde büyük bir sırrın saklı olması ilerleyen bölümlerde ciddi sorunlara yol açabilir. Peki bu sırrı ilk fark eden kim olacak? Teoriye göre Adrien Marinette'in bir şeyler sakladığını hissedecek ve bu durumu araştırmaya başlayacak. Fakat bu sahnede çok daha ilginç bir detay var. Adrien ve Marinette'in dondurmaları yere düştükten sonra Adrien'in hayranı olan bir kız onların yanına geliyor ve kendi dondurmasını onlara veriyor. İşte bu sahne herkesin dikkatini çekti. Çünkü kızın verdiği dondurmanın renkleri beyaz kedinin renklerini andırıyor. Yani bu detayın bir tesadüf olmadığı düşünülüyor. Hayranların büyük çoğunluğu bu sahnenin gelecek bölümler için önemli bir ipucu olduğunu söylüyor. Herkes bu teoriyi destekliyor ve herkesin düşüncesi aynı noktaya varıyor. Teoriye göre Adrien zamanla Marinette'in bir şeyler sakladığını fark edecek. Ancak Marinette kimliğini açıklamaması gerektiğini bildiği için Adrien'a bir şey söylemeyecek. Bu durum Adrien'ın kendi başına araştırmalar yapmasına neden olacak. Araştırmaları sırasında da Marinette'in babasıyla ilgili sakladığı sırrı öğrenecek ve büyük bir ihtimalle de onun Uğur Böceği olduğunu keşfedecek. Tabii ki Adrien bütün bunları kaldıramayıp akumalanacak ve beyaz kediye dönüşecek. Peki bunlar yaşandığı sırada Marinette ne yapacak? Hayranlar diyor ki her şeyden habersiz olan Marinette'i kurtaran kişi yine Tavşan X olacak. Tekrardan Uğur Böceği ile birlikte zaman deliklerine gidecekler ve her şeyi çözecekler. Ama bunların nasıl olacağını tabii ki bilmiyoruz. Bunun dışında Layla'nın tüm bu karmaşanın içerisinde nasıl bir kazanç sağlayacağını da düşünüyoruz.
Lila planlarını dikkatlice yapan birisi ve büyük bir ihtimal bu durumdan faydalanmayı başaracaktır. Marinette'le veya Uğur Böceği ile ilgili önemli bir şey öğrenecek olabilir. Fakat işin içinde Tavşan X varsa büyük ihtimalle unutacaktır. Peki bu teori doğruysa biz bunu hangi bölümde görebiliriz? Doğrusu böyle bir bölümün Lady Chaos bölümünden önce gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Çünkü Lady Chaos bölümünde eğer Marinette akumalanacaksa, ki bu da bir teori, eğer öyle olacaksa Marinette'in akumalanmadan önce bazı zorluklarla karşılaşması gerekiyor. Bu süreç onun karakter gelişimi açısından oldukça önemli olacak. Evet, teorimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu teori hakkında farklı fikirleriniz varsa yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.